Evet, Ali Rıza Bilir arkadaşa vereceğim. OTLUBAHÇE köylülerin kısa bir açıklaması var. Gerçekten ben söylemek istedim ama önemli. Kürtçe adı ne? Kırmançki adı ne? HESXO, evet HESXO diyelim lütfen. Buyurun.
Dersim halkına ve Dersim dostlarına. Her gün ülkemizin farklı yerlerinden doğa talanına ilişkin haberler almaktayız. Dersim'de benzer haberler sık sık geldiği bölge haline geldi. Bir kez daha Dersim doğasına yönelik yeni bir saldırıya dikkat çekmek istiyoruz. Dersim Ovacık'ta OTLUBAHÇE köyünde sondaj çalışmaları için taşeron şirket sondaj makineleri ile 2021 Eylül ayında bölgeye geldi ve çalışma yapmak istedi. OTLUBAHÇE köylülerinin müdahalesi sonucunda iş makineleri durduruldu ve geçici olarak faaliyetlerini beyan ederek bölgeden çekilmiş durumda. Gözükmelere karşı yol yapıyoruz bahanesiyle bölgede kalmanın altyapısını oluşturmaya çalışmaktadırlar. Ayrıca aldığımız duyumlara göre yakın zamanda tekrar bölgeye gelmek arayışında oldukları haberleri de gelmektedir. Biz madenciliğin ne denli yıkıcı olduğunu en yakınımızdan, İliç'ten biliyoruz. Bergama'dan biliyoruz. Çok iyi biliyoruz ki Dersim coğrafyasını bir avuç altın için yağmaya, bize ölü zehirlenmiş sular ve topraklar bırakmaya geldiler. Bütün projeler durdurulup iptal edilinceye, vadilerimizde, meralarımızda yaşanan katliamlar durdurulup sularımızın, meralarımızın, dağlarımızın ticarileştirilmesinin önüne geçinceye kadar bundan sonra da var gücümüzle devam ettirme azim ve kararlılığındayız. Yılmayacağız ve sonuna kadar direneceğiz. Yaşam alanlarımızı 3-5 sermaye çapulcusuna ve onların hizmetkarlarına kurban vermeyeceğiz. Munzur Koruma Kurulu DEDEF Otlubahçe Köyü Derneği. Teşekkür ediyorum.